Şantiyede düştüğümü anlarlarsa rezil olurum vallahi. Çaktırmadan çıkarayım şu üzerimdekileri. Oho, bitmişiz. Şunları hemen kirli atayım. Görmesinler.
Emine hadi sen sofrayı kur.
Peki Meltem Hanım.
Ne?
Ne oldu Haluk?
Ne bileyim ben?
Emine. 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 Uyan güzelim, uyan. Heh. Emine. Haluk neden eve sessiz sessiz giriyorsun?
Hasbinallah ya. Kendi evim değil mi? İster sesli girerim, ister sessiz. Sen iyi misin?
İyiyim ben Haluk Bey. İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Ay yemek yanacak.
Korhan arıyor. Eyvah. Meltem duyarsa mahveder beni. Alo. Alo, duyuyorum. Duyuyorum. Neden mi sessiz konuş... Ya bizim çocuklar uyuyor da o yüzden.
Aman
Tamam, hallettim ben o işi. Ama bak ne diyeceğim. Kimse bilmeyecek, tamam mı? Bu senle benim aramda kalacak. Bir kişi bilirse ben mahvolurum. Oğlum beni dinle. Bunu bir sen, bir ben, bir de Allah bilecek. Tamam mı? Ömrümüzün sonuna kadar da sır olarak saklayacağız. Ben seni sonra ararım.
Baba, baba duydun mu?
Neyi?
Yöneticiyi öldürmüşler baba.
Ona. Yöneticiyi mi öldürmüşler?
Evet baba.
Yok canım, biri dalga geçmiştir sizinle.
Hayır babacığım, herkes aşağıda toplanmıştı.
Ben de duydum Haluk.
Ben de.
Bence adam bizim aidatları topladı ve Amerika'ya kaçtı. Kendisine de ölü süsü verdi.
Çok iyi rol yapıyor. Bilmiyormuş gibi davranıyor.
Evet.
Öyle değil mi baba? Bütün ipuçları bunun bir cinayet olduğunu gösteriyor.
Sen aklını bu işlere yorma Havuç Efendi. Git ders çalış.
Ben çok dedektif filmi seyrettim baba. İlk önce bütün ipuçlarını toplamamız lazım. Cinayeti işleyen kişinin kıyafetlerini bulup kanize olup olmadığını kontrol etmeliyiz.
Ya bırak bu dedektiflik işlerini ya.
Kan dedi. Ay! Kan lekesi.
Evet, kan lekesi.
Öldürürüm seni ha! Kafanı sopayla kırarım.
Bunun hesabını verecek.
Neyin hesabını vereceğim?
Meltem Hanım, ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum.
Söyle bakalım baba. Cinayet saati ne yapıyordun?
Oğlum ben cinayetin kaçta işlendiğini nereden bileyim?
Söyle bakalım abla. Son 24 saat içinde neredeydin?
Miami'deydim.
Ablam yalan söylüyor. Hemen anladım. Cinayeti o işlemiş olabilir.
Oğlum senin dersin falan yok mu?
Haluk, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo.
Yani bir itiraf falan.
Ne diyor bu ya?
Hani benden sakladığın bir şey. Ha?
Yo. Hem sen nereden çıkarıyorsun ki böyle şeyleri? Fırla fırla.
Oh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba bu ne hal?
Merhaba.
Hoş bulduk. Apartmanda her tarafa baktım. Kızım, apartmanınızda bir katil olabilir.
Ya yok canım, ne katili.
Hiç merak etmeyin. Dedektif Kemal katili eliyle koymuş gibi bulur.
Ay, şimdi de dedektiflik. Kendine mutlaka bir şeyler buluyor.
Cinayeti aydınlattığım zaman benimle gurur duyacaksınız. Kötü kadın Müzeyyen.
Kapatalım artık bu konuyu. Sıkıldım.
Bence de kapatalım.
Konuyu kapatmak istiyor.
Kapatmayalım baba. Katil hala aramızda olabilir.
Evet.